Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Doors oynayacakken oyuna yeni zor mod gelmiş. Onu hemen çekeyim dedim. Yer değişmiş bakın. Anahtar buraya gelmiş. Ona tıkladığında jumpscare geliyor. Altıma yaptım. O neydi öyle? İki kapıda... Aa, mum. <gasps> Kanka Felix! Hadi! Hadi! Şansıma! Hadi ya! İkinci kapıda ne çıktı?
Oğlum bağırmadan oynasana sen.
İkinci kapıda ne çıktı?
Efe.
Arkadaşlar cidden gameplay benim L-Ship'leşten de abi o ne? Rush direkt bak yerlere muz falan gelmiş. İstesem gelmez ha. Floor 2. Aa. Uy. Oha. Oyuna bir de arkadaşlar asansördeki markete şey gelmiş. Gece görüş kamerası. 5.
Simay.
O ne? Oha, o ne?
Ben seni burada zannettim.
Ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oyun daha da zorlaşmış. Zaten zordu. Ne olmuş düpe? Düp yok artık. Bu ne? Arkadaşlar aşağı bakın bak. Asansör şovuna bakın. Arkadaşlar dünyada bir ilk. Cidden arkadaşlar El Şipleş'ten oyun. İnanmıyorum, zor mod getirmiş oyuna. O ne? Oha ya. Bakın arkadaşlar tam şuraya. Bakın.
Aşkım ben kapatayım, çıkacağım şimdi.
Gece görüşü var. Bakın. Oha. Çok merak ettim. Bak bak. 2 numaralı. Oy. Arkadaşlar. Oha. Jeff Shop'a gelmek çok zor olacak. O ne demin direkt şey buldum. Ne oluyor ya?
Ne oluyor? Senin. Arkadaşlar bu güncelleme ne olmuş ya? Oyun daha da zorlaşmış.
Abi ben gidiyorum.
Oha. Oha. Ne oluyor? Abla, Doors'a zor mod eklenmiş. Oyun daha da zor olmuş. Yerde muz kabukları var. Kayıyorum. İkide bir canavar geliyor. Demin Crucifix çıktı önüme, haç işareti. İkinci odada. Şaka gibi ya. Ne olmuş bu oyuna? Daha mı kolaylaşmış, zorlaşmış mı belli değil. Nereye çıkıyormuş bu? Grid! Ne? Grid ne alaka lan? Floor 2'deki bu. Bu ne lan? Oyunun ağzına sıçmışlar. Nerede? Jeff Shop'a 2 saatte gelir artık. Bak gene yendi. Bu ne lan? Grid gelmiş oyuna. Floor 2'deki karakter. Yoksa Doors Floor 2'de mi geldi? Al işte. Düp de değişmiş.
Allah. Dün 3 saat uğraştığımız video kapatmak zorunda.
Telif yemişiz.
Evet.
Abi ne oluyor oyuna? Korkmaya başladım.
Neyse.
Ne? 2 tane mi Tumut geldi? O neydi lan?
Hadi görüşürüz Efe.
Görüşürüz.
Ama tuvalete.
Grid. Aymina Floor 2'deki karakter gelmiş. Bak Floor 2. Yoksa Doors 2'de mi? O ne lan? Oha lan. Yeni gelmiş bir de. Ne oluyor? Korkmaya başladım.
Oho. İkide bir grid geliyor. Bu ne? Aman ne oluyor? K mi? Grid. Seek'e gelebilirsem. Arkadaşlar yeni bir karakter gelmiş. Shit etme. Arkadaşlar ben bunu oynamam. Bu ne? Oyunun ağzına etmişler direkt. Rush bile gelmedi. Oha. <laughs> Ancak bir saatte burada şey geliriz. Güzel. Yok. 2 günde geliriz 100. kapıya. Bu ne? Bir de bakıyormuşuz floor 2. Arkadaşlar oyuna great gelmiş. İkide bir karşıma çıkıyor. Bekle.